Tarihler ve imparatorlukları birbirinden ayıran ırmak, ağlayamadığımız anlarda biriken gözyaşları. Varsa kendi aşkına direnen çıksın ortaya yere. Zehirli kuyuların ilhamı, evin olsun tenim sana. Kirpiklerimi bölen bu bağlardan yürüdüm yürüdüm yaralarımı kurutan güneşe göz kırpıp. Bu ışık o ışıktı. Dokunduğum ilk denizden kalan bu, evim olan nefesimin dağı, uzaklara dokunan ses, gözlerimin kahverengiden cömertçe geçerken kaybolan belagatını unuttum. Adının olduğu lügatı. Affet, beni affet, beni affet ve bedenim evin olsun sana. Anladım yokmuş sözcükleri sevmenin sonu, yokmuş insanları sevmenin, hep yeni boşluklar yaratan buluşmaların yokmuş sonu. Tenimdeki gerçekmiş, onca yıldır olup bitenden anlayacağım. Gökyüzünden düşen hayat. Ah, bir ölçüsü var mı bu yok oluşun? Kaç avuç bedenimin kapladığı toprak, ne kadar uzak bırakıp gittiğim mesafeler. Kaç metre nefes havadaki varoluş. Var mı bir ölçüsü bu varlığın? Ah, akıp giden nehrin, akıp giden nehrin, akıp giden nehrin.